İnanarak dua edilmesini istemiş ve kul dua ettim de duam kabul görmedi deyip acele etmediği müddetçe duasının karşılık bulacağının müjdesini vermiştir. İşte bu mübarek günler ve geceler bizler için en güzel dua ve şükür vesilesidir. Bu geceyi ve mübarek 3 ayları fırsat bilerek ellerimizi ve kalplerimizi Rabbimizin engin mağfiretine ve rahmetine yöneltelim. İnsan zayıf ve unutkan bir varlıktır. Günah işlemek, hata etmek, onu insan yapan ve meleklerden ayıran vasıftır. Bir mümin için ise en önemli şey günah ve hatalara karşı uyanık ve duyarlı olmaktır. Bu bereketli mevsimde, yani 3 aylarda Recep, Şaban ve Ramazan aylarında